Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomda Illustrator'da yeni bir proje açarken boyutlandırma nasıl yapılır bundan bahsetmiştim. Bu videomda ise yine kaldığımız yerden devam ederek yeni bir proje açarken daha geniş bir boyutlandırma ayarlarını nasıl yapabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Çalışma alanında birden fazla sayfa açarak bu sayfaların dizilimleri ve aralarındaki boşluk nasıl yapılır bunları göreceğiz. Ben videoya başlamadan önce 3 farklı sekmede 3 farklı çalışma alanı oluşturmuştum. Şimdi bunları inceleyelim. Daha sonrasında ayarlarımızı yapmak için penceremizi açalım. Şimdi görmüş olduğunuz üzere birinci sekmemizde iki farklı çalışma alanı var ve aralarında boşluk var ve yan yana dizilimli. İkinci penceremizde ise 3 farklı çalışma alanı var. Aralarında boşluk yok. Yine yan yana dizilimli. Daha sonrasında burada arkadaşlar 4 sayfalık bir çalışma alanı var. Aralarında eşit miktarda boşluklar var. Daha sonrasında bunlar ise ikişerli olacak şekilde sağa doğru dizili 1, 2, 3, 4 şeklinde. Bu tür ayarlamalarını nasıl yaparız? Bunları öğreneceğiz. Bu tür ayarlamaları yapabilmemiz için hızlı bir şekilde dosyadan yeni doküman penceresini açıyoruz. Daha sonrasında bu pencereyi açtıktan sonra altta daha fazla ayarlar seçeneğini tıklayarak bu pencerenin gelmesini sağlıyoruz. Burada arkadaşlar projemize isim verebiliriz. Ben hemen hızlıdan ismimi vereyim. Evet, Deniz ismini verdim arkadaşlar. Daha sonrasında bir çalışma alanında kaç sayfada çalışabileceğimizi belirleyeceğimiz alan burası. Kaç sayfada çalışmak istiyorsanız buraya girebilirsiniz. Burada ok işaretlerini kullanarak veya klavyeyi kullanarak burada değerinizi belirleyebilirsiniz. Şu an 6'da kalsın. Daha sonra bu 6 sayfanın dizilimlerinin nasıl olacağını belirleyeceğimiz kısımlar burada yer alıyor. Sağa doğru üçerli şekilde, üçerli olduğunu buradan belirleyebiliyoruz. Üçerli şekilde dizilsin istiyorsak arkadaşlar buraya 3 yazarak bunu seçmemiz yeterli olacaktır. Veya ikişerli bir şekilde dizilsin isterseniz buradaki değeri 2'ye indirmemiz yeterlidir. Aynı şekilde alt alta dizilim istiyorsak, alt alta ikişerli bir şekilde dizilim istiyorsak buradaki değeri 2'ye getirip bu seçeneği belirlememiz yeterli olacaktır. Aynı şekilde 6 tane sayfamın yan yana olsun diyorsak bu seçeneği, alt alta olsun istiyorsak da bu seçeneği belirli tıklamamız, aktif halde tutmamız bizim için yeterli olacaktır. Ben şimdi 6 tane sayfam alt alta gelecek şekilde olsun istediğim için bu seçeneği aktif halde bırakıyorum. Daha sonrasında Bu 6 tane sayfanın aralarındaki boşluk kaçar santimetre olmalı? Bunları belirleyebileceğimiz alan ise burada yer alıyor. Ben 0.6 santimetre olsun istediğim için buraya 0.6 santimetre girdim. Sizler bu değeri artırıp azaltabilirsiniz. Buradaki alan değerleriyle ilgili bir önceki videomda anlatmıştım. Aynı şekilde buradaki değerleri değiştirebileceğimiz alan yine burada da yer alıyor. Bu pencerede de değiştirebilirsiniz. Burada da değiştirebilirsiniz. Onun için ben herhangi bir değişiklik yapmadan bu kısma geçmek istiyorum. Burada ise çalışma alanlarımızın renk modunu ayarlayabileceğimiz ve PPI değerlerini belirleyebileceğimiz kısımlar yer alıyor. Burada renk modu CMYK veya RGB renk modlarını ayarlayabilirsiniz. Bu projenizde size kalmış bir şey. Bunları belirledikten sonra yeni bir doküman oluştur dediğimiz zaman Deniz ismindeki dokümanımız, çalışma alanımız oluşmuş oluyor. Daha sonrasında bu alanlarımızı incelediğimiz zaman 6 tane yeni sayfanın aralarında boş 0.6 santimetrelik bir boşluk olarak alt alta dizilmesini istemiştik. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar 6 tane sayfa alt alta aralarında 6 santimetrelik 0.6 santimetrelik bir boşluk bırakılarak bizim istediğimiz şekilde ayarladı. Bu alanda dilediğimiz çalışmaları yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Tabii ki sizler istediğiniz gibi sizlere özgü çalışma alanlarınıza özgü çalışma alanları belirleyebilirsiniz. Yani dilediğiniz projelerde dilediğiniz çalışma alanlarını bu şekilde belirleyebilirsiniz. Video sizin için arkadaşlar yararlı olduysa kanalıma lütfen abone olmayı, aynı zamanda yorum yaparak beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.